Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yirmi dört volt iki yüz on amper prizmatik hücreden akü yapımını anlatacağım. Bu hücreler kanalımızın bir abonesinden geldi. Bana bunu birleştirip bana gönderebilir misiniz dedi. Ben de kabul ettim. Hem sizlere de anlatacağım arkadaşlar. Prizmatik hücrelerin nasıl montajını. Sekiz seri iki paralel şeklinde olacak bu akümüz, bataryamız. Bunlar da busbarlar arkadaşlar. Şu şekilde iki yüz, yüz ampere kadar dayanıklı. İlk baş iki yüz on amper yapmak için iki paralel yapacağım. Her ikisini ikişer ikişer paralel, artıya artı, eksi eksi olarak birleştirip sonra seri olarak yapacağım. B M S olarak da arkadaşlar şu şekilde sekiz S yüz yirmi amperlik bir B M S kullanacağız. Bunu gönderdi arkadaş. Bluetooth'lu. Evet, şimdi montaj işlemine geçelim. Başlayalım.
Şimdi arkadaşlar bu hücreleri olduğu gibi buraya kaydıracağım. Çünkü eksiden artıya geçmesi lazım. Arkadaşlar bunu şundan anlatayım size. Şu şekilde dört S iki yüz on amper yaptı. Şey, evet arkadaşlar iki yüz on amper yaptı. dört S iki yüz on amper. Şu şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde de yirmi dört şey on iki volt iki yüz on amper yaptı. Gördüğünüz gibi. iki paralel dört seri. Şöyle arkadaşlar on iki volt sistem bu. on üç nokta on yedi volt gösteriyor. on iki volt sistem arkadaşlar bu şekilde elde ettik. dört seri. Şimdi ben buradaki hücreleri buraya koyacağım. Bunu biraz kaydıracağım. İkisini yer değiştireceğim. yirmi dört volt yapmak için arkadaşlar. Hücreleri yer değiştirdim arkadaşlar. Zaman geçmesin diye. Yaptım. Bu sırayı yapmıştım. İkisini yer değiştirdim. Artım çıkışım burası. Eksim çıkışım burası olacak arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar beşinci seri yapacağım için biraz uzun olduğu için şu ara farklı bir tane busbar, uzun busbar kullanıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi biraz daha geniş, uzun.
Montaj işlemi bitmiştir arkadaşlar. Şimdi balans, e, B M S devresini takacağım. Balanslama. İsterseniz hemen bir voltaj değerini görelim. Evet arkadaşlar, yirmi altı nokta otuz beş, yirmi altı volt arkadaşlar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Artı, eksi, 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 artı, eksi olarak gidiyor arkadaşlar. sekiz seri olarak. Şu, e, amper yükseltmek için sadece şu iki hücreyi birleştirdim. Artı artı yaptım. Eksi eksi birleştirdim. Daha sonra diğer hücre, şu tek hücre oldu. Diğer hücreye geçmek için aynı şekilde onları da birleştirdim. Videoda gördüğünüz gibi bu şekilde yaptım arkadaşlar. Normalde hem yaparken hem balanslama kablosunu takıyordum. Ama sizlere de göstereyim diye karışık olmasın. Bu şekilde arkadaşlar montajını yapıyor. Şimdi balanslama kablosuna geçiyoruz arkadaşlar. Eksiden başlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Dikkatlice sırayı şaşırmadan. Evet. Eksiden başlıyoruz arkadaşlar şimdi. B M S kartın şurada B eksi yazar. Batarya gidecek yeri. Şurada çıkışı. Eksinin çıkışı arkadaşlar. Bataryanın girişi. Bataryadan buraya batarya bu kabloyu bağlıyoruz. Çoğunlukla hep mavi oluyor. Şurada B eksi yazar. Buradan da çıkış olur arkadaşlar. Bataryamızın çıkışı. Eksik tarafı çıkışı. Artısını da dediğim gibi her zaman eksi artıdan alıyorsun. Balans kablosunu buraya takmadan, soketini takmadan ilk baş hücrelerin başlarının kablolarını yerleştiriyoruz. Dediğim gibi eksiden başlıyoruz. Siyah. Aynı şekilde B M S kartını da şu şekilde koymak istiyorum bunu da. Tatlı sık arkadaşlar. Fazla sıkmıyoruz. Bunu şu şekilde yapacağım. Hemen siyah kablonun yanından gelen ilk kırmızı. Onu da iki hücrenin arasına, bunları birleştirmiştik arkadaşlar. Bu tek hücre olarak, bu da tek hücre. İkisinin arasına. Şuna takalım arkadaşlar. Evet. İkinci kırmızı kablomuzu takıyoruz. Kablo olarak üçüncü kablo, kırmızı olarak ikinci kablo. Kablolardan üçüncü, renk olarak ikinci balans kablomuz.
Sırayla. Evet, dördüncü kablomuzu takıyoruz arkadaşlar. Dikkatlice. Dördüncü kablomuz. Kablolardan beşinci kablomuzu takıyoruz. Gene dikkatlice, acele etmemize gerek yok. Sırayla. Evet, taktığımızın hemen yanındaki kabloyu hemen yanındaki devam ediyoruz.
Yine aynı şekilde taktığımızda, en son taktığımızda hemen yanındaki. Evet arkadaşlar, son kırmızımızı takıyoruz. O da artımız oluyor. Evet arkadaşlar, balanslama işlemi bitmiştir. Şu şekilde havada tutayım. Görün arkadaşlar. Şu sıra nasılsa siyahtan art, e, kırmızının artısına doğru, siyah eksiden kırmızı artıya doğru nasıl sıralama varsa aynı işlem hücreler arasındadır. Bu sırayı karıştırırsanız B M S kartına hasar verirsiniz. Veyahut da bir de e, B M S kartı çalışmaz zaten. Hücreler de zarar görebilir. Evet arkadaşlar, şimdi de montaj işlemi bittikten sonra vidaları kontrol edelim tek tek. Gevşek, fazla gevşek ol-, olmasın. Fazla sıkı da olmayacak. Tatlı sert.
Evet arkadaşlar, işlem bu kadar. En sonunda geliyoruz. B M S kartını, balans kablosunu takıyoruz. Bu şekilde işlem bitiyor arkadaşlar. Bu kadar. Başka bir işlem yok. Zorluğu da yok. İlk takarsınız, ilk yaparken biraz zorlanırsınız ama zaman geçtikçe öğrenirsiniz. Çok kolay, basit. Yeter ki sıralamayı şaşırmayın. Başka bir işlem yok arkadaşlar. Soru ve görüşlerinize her zaman açayım arkadaşlar. Bildiğim kadar yardımcı olurum. Açıklama kısmında iletişim adreslerim var. Yorumlara yazabilirsiniz her zaman. Elimden geldiği kadar cevaplamaya, zaman buldukça cevaplıyorum arkadaşlar. Videomu beğenirsiniz, kanalıma abone olursunuz, sevinirim. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.